Arkadaşlar psikolojide şöyle bir şey vardır. Bir insan bir meseleye kendisini inandırmaya çalışırsa ilk başta zorlansa da, yani zorla kendini inandırıyor. İlk başta zorlansa da zaman geçtikçe kendisi ona alışır. Artık ona o şekilde inanmaya başlar ve ondan vazgeçmesi de çok çok zordur. Allah Azze ve Celle'nin hidayet etmesi müstesnadır tabi. Hakeza bunun yanında örnek olarak sofileri de verebiliriz, değil mi? Onlar temelden bozuk başladığı için tasavvufa ilk çocukluk döneminde giriyorlar. Onun beynine tohumu atıyorlar, kalbine tohumu atıyorlar. O orada filiz veriyor, ağaç oluyor, dal budak salıyor. Artık o da o yanlışın içinde ses de çıkarmıyor. Belki fıtratı temizken bir takım şeyler onun fıtratına ters gelmiş olabilir ama haliyle hocam bilir, hocam daha iyi bilir, bir bildiği vardır vesaire, bu şekilde şeytan bunu da onun bilinç altına telkin eder ve o da artık bu şekilde inanmaya devam eder. Yıllar geçer, zaman geçer. O da artık belli olgun bir yaşa geldiği zaman artık onu kendisinde doğru olarak kabul eder. Ondan vazgeçmesi çok zordur. Evet arkadaşlar, bir insan nasıl inanmaya, kendisini inandırmaya başlarsa o şekilde devam eder gider. Velev ki yanlış, batıl olsa bile. Allah Azze ve Celle son nefesimize kadar batılı batıl bilip, hakkı hak bilip, hak üzere sebat etmeyi bizlere nasip eylesin.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.